Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir seriye başlıyoruz. Serimizin adı Skater Boy. Hemen başlayalım. Ne bastım? <laughs> Ready. Şöyle. Bu seri bir bölümlük seri aslında. Yani eğer beğenirseniz tabii ki de devam eder ama şu anlık bir bölümlük seri. Aynı zamanda bir bölümlük seri olarak başka şeyleri de çekmeyi planlıyorum. Bir de arkadaşım Batuhan da çekiyor video. O Minecraft modlu Survivor'a başlayacak. Ben Minecraft modlu Survivor değil de normal Minecraft'ta Survival çekeceğim. Level complete. Şöyle devam. İkinci level. Bugün bir 10 level'a kadar çıkarız herhalde. Minecraft Pocket Edition. Bir de Jetpack de gelecek. O da aynı zamanda bir bölümlük olabilir. Sonuna kadar gittim. Bir sonraki bölüme geçelim. Şöyle. Hop zıpla. Oil. Tuvalet. O ne be, <laughs> okuyamadım. Kupamı alırım. Yıldızlar. Kayan yıldız. Hop. Kupayı alamadım ve kaçıncı levele geçtik? Üçüncü leveldeyiz. Ben genelde şu anda yani öylesine oynuyorum. Çok iyi oynamıyorum yani. İyi oynasam tabii ki de böyle oynamam.
Atlamak istemedim orada yani boş yere. Aslında boş yere de değil ama. Bir de şey Scooter Boy, bir de BMX, işte bisiklet boy diyorum ben ha. BMX Boy da gelecek. Bence Scooter Boy daha iyi olduğu için ilk önce Scooter Boy'u çekiyorum arkadaşlar. Şöyle atla. Hadi hadi hop. Hadi. Ya şu sesi yapmaya bayılıyorum. Zıpla. Bir de arkadaşlar Batuhan arkadaşımız söyledi zaten. Şey onunla beraber çekebiliriz. Yani büyük bir ihtimalle çekeceğiz ama şey yani çekemeyebiliriz. Challenge'lar çekeceğiz FIFA 16'da. İşte fındık ezmesiyle ketçabı karıştırıp yeme falan. Hani gol yersek. Ya bittik galiba. Yo, son iki canımız var. Mobizen uygulaması ya, Mobizen uygulamasında nasıl indirip kuracağınızı da gösterebiliriz belki. Bu arada konuştuğum için ölüyor mu gidebilir? Şimdi bitireceğiz de benim checkpoint'im vardır. Neyse şöyle. Ölmedi. Ya şurada ben eskiden de hep takılırdım. Oh, ne oldu? Facebook hesabı olsun. Benim zaten var. Checkpoint. Hemen şöyle 5 can daha var. Hop yürü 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 hop zıpla. Bu arada arkadaşlar bu bölümde ekran görüntüsü biraz kötü. Bir dahaki Minecraft'ta böyle olmayacak inşallah. Ya olmayacak zaten de niye inşallah dediysem. Level complete. Bir 5 levelimiz daha var, ondan sonra artık bitirelim yani. Çok kısa olacak video ama olsun. Bu bir checkpoint.
Atla atla, yıldızları topla topla, Allah. Au. Ya abi ya, nasıl gideceğiz oraya? Hop. Aa, bu level çok çabuk bitti sanki ya. Aa, Trophies. Level 7, 3 level'ımız kaldı ve bir checkpoint daha. Ya da arkadaşlar evet, ben bunu seri yapayım ya. Seri olacak. Skater Boy serisi. Adını da tam hatırlamıyorum. Skater Boy muydu? Nedense aklımda öyle kalmış. Belki de öyledir. Hop. Alın. Aa! Geçtik. Hadi abi. Çok iyiydi ya. Az kaldı bu arada, şimdi geldik. İşte zaten gösteriyor. Yeni skor mu bu ya, bilmiyorum. Ve son 2. Ve checkpoint'imizi aldık. Ya, çok komik. Oh. Orada nasıl beton içinden düşüyorsa artık. Allah rahmet eylesin adama. 6 tane checkpoint'imiz var. Uçuyoruz. Hadi yürü yürü yürü. Lan motorunla karşıma çıkın. Lan ne yaptım? Ya abi. Çok kötü oynamaya başladım. Bana oradan gideceğim, buradan gideyim. Ya. Ya. Çok zor. Ya abi. Ya abi ya. Checkpoint'imi alırım.
Hadi. Hadi bu son artık. Hop. Hadi bu son. Son artık yani bu. Oh. Ya böyle olacağını biliyordum. Oh. Bir sonraki levele artık son leveldeyiz. De bir son levele gelmeden önce ben menüye bakacağım. 11, 12. Oh, buraları bitirince bir sonraki level aç. Ya bugün o zaman buraya kadar gelelim. Ya onu da geçelim. Ya bu ilk sayfayı bitirelim. Ya kargaya takınca ölüyor muyduk? Abi hatırlamıyorum hiç ya. Zıplamayacağız zaman karga gelince. Hadi arkadaşlar bugün ya 10. level son olsun. Ama yani bundan sonra daha uzun videolar olacak. Bugün çok kısa oldu ama aslında çok kısa değil. Şu anda bir 10 dakika falan oldu. Ve evet bir seviye daha açıldı arkadaşlar. Neyse bir sonraki videoda da görüşmek üzere. Hoşça kalın.